Mecnunum Leyla'mı gördüm, Mecnunum Leyla'mı gördüm, bir kerece baktı geçti. Ne sordu ne söyledi, kaşlarını yıktı geçti. Ne sordu ne söyledi, kaşlarını yıktı geçti. Soramadım bir çift sözü, soramadım bir çift sözü, ay mıydı gün müydü yüzü? Sandım ki zöhre yıldızı, şafkı beni yaktı geçti. Sandım ki zöhre yıldızı, şafkı beni yaktı geçti. Ataşından duramadım, ataşından duramadım, ben bu sırra eremedim.
Seher vakti göremedim, yıldız gibi aktı geçti. Seher vakti göremedim, yıldız gibi aktı geçti. Bilmem hangi burç yıldızı, bilmem hangi burç yıldızı, bu dertler yareler bizi. Gamze okunmadı bazı, yar sineme çattı geçti. Gamze okunmadı bazı, yar sineme çattı geçti. İzzeti der bu ne hikmet iş, İzzeti der bu ne hikmet iş, uyurken gördüm ben bir düş. Zülüflerin kement etmiş, yar boynuma taktı geçti. Zülüflerin kement etmiş, yar boynuma taktı geçti.